Efendim herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Çocuklar burada oyun oynarlarken Mehmetçik ablayı izlesin.
Bakın bu ne?
Ben de bugün menemen yapacağım. Buzluktan domatesleri çıkardım.
Bakın.
Son domatesler geçen seneden artık.
Bakın bu böyle.
Evet anneciğim, siz oynayın. Ben mutfağa gidiyorum.
Bak bunda Hot Wheels. Bak bu da Hot Wheels.
Hot Wheels. Tamam.
Dur Hot Wheels'ı size göstereyim. Hot Wheels.
Göster. Hot Wheels arabalarım.
Hot Wheels.
Tamam, süper.
Ama biz kayboldu.
Olsun. Olanlarla oynarsın.
Buranın, buranın bir şarkı.
Evet. Şimdi bunlar geçen seneden koyduğumuz son domatesler. Buzluğa direkt böyle yıkayıp poşetleyip koymuştuk. Zaten donuk ve sert ve kabuğu bu şekilde daha kolay soyuluyor. Çıkaralı yaklaşık yarım saat, bir saat kadar olmuştur. Şöyle soyuyorum kabuklarını. Doğrayacağım. Blender'dan geçireceğim, parçalayıcıdan. Sonra güzel bir menemen olacak inşallah. Bu şekilde biraz suda sudan geçirdim ben yine. Çünkü bayağı donuk. Ama şu şekilde kabuğu soyuluyor. Tabii en başta soyup koymak daha pratik olurdu ama geçen sene bu zamanlarda öyle bir imkanımız olmamıştı. Çünkü taşınma dönemi vesairesi, hamileliğim de vardı ama bu sene inşallah kavanozlarız, kaynatırız güzelce. Kışlık hazırlıklarımızı yaparız. Hatta beraberce yaparız. Rabbim de ağız tadıyla yemeği nasip eder inşallah hepimize. Domates, fasulye, bezelye, barbunya yazdan yapmak lazım. Şimdi yaz geldi, insanın ne yemek yiyesi geliyor sıcaklarda, ne yemek yapası geliyor. Böyle hafif şeyler yapalım dedim. Bugünlük menemen olsun menümüzde. Çocuklar da makarnaya bayılıyor. Yanına makarna yaparız diye düşündüm.
Bazen soğanları da böyle minik minik doğrayıp buzluğa atıyorum. Minik poşet, kilitli poşetler oluyor ya hani böyle çerez paketlemek için olanlardan. Soğanı falan fazla olduğunda hani cücüklemesin diye. Çürüyor hemen çabuk. Bazen çünkü soğanlarımız. Hani onlar çürüyüp ziyan olmasın diye soğanlarımı da doğrayıp buzluğa atıyorum. Hem pratik oluyor. Elimizin altında hazır doğranmış oluyor. Çünkü mutfakta hiçbir şeyin ziyan olmasını asla asla istemem. Hiçbir şey artık kolay gelmiyor yani. Bunun emekli, bunu yetiştirenin emeği var en başta. Hem biz de çalışıp kazanıyoruz, alıyoruz bir şekilde ama yani kimsenin emeği çöpe gitmesin.
Ama ona gerek yok. Onlara gerek yok ama önce oraya bir tane yan koyalım. Önce dur. Bekle beni.
Şimdi de böyle doğrayıp parçalayıcıdan geçireceğim. Bulaşık makinem çalışıyor bu arada. Onun sesi gelebilir. Kusura bakmayın.
Sinek onun dışında önce yan koymamız lazım. Sonra başka bir şey alalım. Ben çaplan
Biraz donuk olduğu için zor çekebilir ama deneyelim bakalım.
Cuma kapanı koydum. Ben burayı, ben burayı koydum. Anne şunun üstüne koyacağım ya.
Tamam.
O kadar ya şimdi. Cuma kapan hazır.
Kim der bunlar domates diye Çiğdem abla? <laughs>
Cuma ona gerek yok.
Adamın domatesi güzel miydi?
Geçen sene aldıydık bunu.
Cuma sen o gözetleme kulesinden bak.
Hmm.
Ben şuradan bakacağım.
Güzeldi.
Sen sinek gelince bana haber ver.
Hepsini yapmıyor.
Yapacağım.
Ha.
Tamam de, tamam mı?
Anca yeter bize.
Ha.
Anlaştık mı?
Eda soğanlı iyice kavurursun.
Aynen.
Yumurta bir tane mi kırıyorsun? İki tane.
Yok, bir tane yetmez canım.
Abla tavanda bir sinek.
Bilemedin.
Kırarım beş altı tane.
Üf.
Orada.
Ha, bayağı.
Evet.
Çok domates var çünkü burada.
Ha.
Biber de girecek.
Aha.
Köpek ilişkilerinin yarısı yapıyoruz. Tamam tamam. Kapat. Abla görüyorum. Arkandalar. Alo, önümdeler. Babaanne sakın kapanımıza basma. Sinek yakalıyordu.
Kimisini de doğradım. Çünkü parçalıyı da bundan blenderdan geçirince çok un ufak oldu.
Alo nerede?
Biraz dişe gelsin istiyorum.
Alo yukarıya bak. Yukarıda ne var ki? Sinekler, düzgün de bak yukarıya.
Ne yapıyorlar?
Yukarıya görünmüyor.
Evet.
Gördün mü?
Ah.
Ne zaman gelecek? Bana bak baba. Cuma bir bebek sürprizine
Hepsini hazırladım, doğradım. Şimdi soğanı, biberimi kavurup güzelce menemeni hazırlamaya geldi sıra.
Ne yiyorsun lan? Ne yiyorsun lan? Lan!
Ama oraya gelmem lazım.
Ne yapıyorsun? Abi gelmemiş diyor abi.
Ya, ya dur. Kafam
Gibi adı var ha. Gibi adı var sen. He? Ette. Ette. Eh. Eh. Bir adı var. Bunu.
Şimdi buzlu olacağı için biraz sulanacak tabii. O yüzden güzelce pişmesi lazım. Ben bir kaşık kadar da domates salçası ilave edeceğim. Mis gibi koktu. Sanki taze domates.
İçine girdi. Anne.
Ne?
Çocuk bekliyor, kedi ciğer beklemiş gibi.
Ne yapıyorsun sen?
Acıkmış. He, çocuk bekliyor.
Acıktın mı? Efendim Nisa.
He, kedi ciğer bekliyor ya.
Kapan kuramadım.
Dedi.
Çünkü sinek yok.
Seni yakalamış Hüma.
Ya anne öyle kapan kurmuyor.
Gel hadi gel. Gel.
Hadi git tay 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 tay.
Gel.
Bak.
Beni bırak diyor. <laughs> Gel.
Abla misin?
Bıraktım da.
Gel hadi. Sinirli boy. Sinirli çocuk. <laughs>
Yani.
O ne oluyor? Hava çok güzel.
Yani bu.
Hava mis gibi.
Yani.
Hadi del. Mama yapıyoruz.
Yani çocuğu. Yani çocuğu.
Am. Am. Bunlar fenası herhalde. Kokusunu getiriyor.
Geldin mi? Mehmet. Oğlum. Ne yapıyorsun? Yamaçlık yapan bir çocuk var burada. Ne yapıyorsun? Hayır, oraları açma. Hayır. Menemenimiz hazır. Üzerine pul biberle servis edebiliriz. Buzluktan çıkan domates ile yaptım ama kokusu harika. Eminim tadı da öyledir. Makarnamızı da haşlıyorum. Şimdi öğle yemeğimizi yiyeceğiz. Şu alan, şu alanı yapmamıştık. Oraya da gübre serip tekrardan belleyeceğim. Annem de bir yandan lahanaları alıp gitmeye başladı orada. Çünkü artık bir karışı geçtiler. Bu eski gübre poşet kendinden geçmiş artık.
Gübre hem toprağı nemli tutuyor hem de bitkinin verimini arttırıyor, değil mi anne? Ateş yaktı gene biri.
Anne kedi kaçtı.
Nerede?
Şey, kedi orada. Herhalde bilmiyorum ki. Şurada.
Karınca yuvası mı? Burada bir yuvalar var ama.
Anne şurada dutlarım.
Yılan yuvası mı bu kız?
Kız yok kızım, ne yok?
Delikler var koca koca bak.
Hayır olsun, solucan onlar.
Anne.
Yılan olmasın.
Anne burada.
Kız solucan diyor ama.
Anne dut. Anne dutlarımız da baya baya olmuş. Ne solucanı diyorsun?
Yeter, yılan yuvası.
Ne?
Yılan yuvaları bak. Koca koca delikler var.
Evet şurada gördüm bir tane.
Gördün mü?
Evet.
Sen bunlara su koy.
Tamam.
Anne şişek de ne güzel açmış. Pembiş pembiş.
Evet, çiçek de çok güzel açmış. Şimdi burayı da belleyelim.
Saksılarımızdaki şişeler de büyümüş baya baya.
Efendim.
Anne şu şişek ne renk?
Kırmızı pembe arası. Fuşya da olabilir. Güzel bir renk.
Anne onlar yılan yuvası mı?
Bilmiyorum, babaanne solucan yuvası dedi.
Hı.
Orada gübre vardı, gübre yığını. Bir seneden fazladır orada duruyor. Poşet örtülüydü üstüne. Solucanlar, karıncalar oraya yuva yapmışlar.
Hı.
Şimdi babaanne lahana fidelerini dikiyor. Onların can sularını verelim. Sonra da o gübre döktüğümüz yeri belleyelim. Öğlen Mehmet uyuduğunda biraz belledim ben burayı ama şimdi gene yapılması gerekiyor. Biraz daha devam edelim. Yine uyudu beyefendi. Şu lahana fidelerimize can sularını verelim. Toprak o kadar çok sert ki biraz ıslatıp öyle devam edeceğim. Yoksa olmuyor, taş gibi.